Bu yeraltı kaynakları var ya, bazen yerüstü kaynakları da savaş sebebi olabiliyor, biliyor musunuz? Biz mesela Irak'la Saddam döneminde su savaşları yaşadık. Az daha iki ülke karşı karşıya geldi, savaşa giriyorduk yani. Bazen de yeraltı kaynakları bir savaş sebebi olabiliyor. Kullanmayı iyi bilmek lazım.
Ya.
Çaylarınız soğudu mu?
Yok hocam.
Sıcak sıcak hocam.
Aman için üşümeyin. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de üretilen bir maden, Türkiye'nin tarafsızlığında önemli bir rol oynamıştı ama az daha savaşa girmesine de yol açıyordu. Kromdan söz ediyorum. Krom, stratejik önemi olan bir maden. Demir ve çelik alaşımında kullanılınca uçak gövdesinden top kundağına, zırhlı araçların yapımından zırh delici mermilere kadar askeri sanayide geniş bir kullanıma sahip. Savaş yaklaşırken dünya pazarlarının ihtiyaç duyduğu krom miktarı 500 bin tondu ve sıkı durun şimdi, bu miktarın yarısını Türkiye tek başına karşılayabiliyordu. Ama büyük savaşta kromu bir savaş sebebi haline getiren şey sadece bunlar değildi. İşin içinde başka işler de vardı. Neyse. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin en önemli dış ticaret maddesi kromdu. Tabii alıcısı da Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımından hızla kurtulan ve silahlanmaya başlayan Almanya'ydı. Türk-Alman dış ticareti takas sistem üzerine kuruluydu. Türkiye ana ağırlığı krom olmak üzere dış ticaret mallarını Almanya'ya yüksek fiyatlarla satıyordu. Dış ticaret malları dediysem öyle sanayi ürünleri falan zannedilmesin. Tarım ürünleri ve daha çok kurutulmuş meyveler, incir, üzüm, tütün, zeytinyağı, keçi kılı, pamuk, küspe, palamut, sumak, afyon, deri, keten, kenevir, fasulye, süt tozu, nohut, darı, kepek vesaire. Ya bir zamanlar dış ticaret diye övündüğümüz malzemeler bunlardı işte. Neyse, karşılığında da harp malzemeleri, demir ve çelik, nakil ve savaş araçları, bakır mamuller, tıbbi malzemeler, kağıt, selüloz ve pancar tohumu alıyordu.
Almanya'da Türkiye'ye sanayi malları gönderiyor ama onlar da emsallerine göre yine pahalı satıyorlardı. Alan razı, satan razı gibi bir durum vardı ortada. İşin görünmeyen tarafındaysa Türk dış ticareti ve sanayisi giderek Almanya'ya bağımlı hale geliyordu. Neyse, krom konusundan ayrılmayalım. Almanya'nın en önemli krom tedarikçisi Türkiye'ydi ve yıllık ortalama 100 bin tondan biraz fazla krom alıyordu. 1939'a gelindiğinde Almanya 31 Ağustos'ta sona erecek olan ticaret anlaşmasını yenilemeyeceğine dair sinyaller vermeye başladı. O yıl son olarak 139 bin ton krom alınmıştı ve muhtemelen krom stokları doyurucu hale gelmişti. Türkiye önemli bir ihracat kapısının kapandığından yakınıyordu ama işin doğrusunu söylemek gerekirse gizli gizli de seviniyordu. Çünkü o tarihlerde Almanya'nın saldırgan politikaları, özellikle Polonya üzerindeki baskıları artmıştı. İşte tam da bu yüzden Türkiye, Almanya ile iyi ilişkileri olan bir ülke gibi görünmek istemiyordu. Krom'un stratejik önemini söyledim. Türkiye tarafsız gibi görünse de sırf bu krom meselesi yüzünden Almanya yanlısı olmakla suçlanabilirdi. Buraya kadar tamam da kromu şimdi kime satacaktı? Tabii ki Almanya'nın rakiplerine. Ama öyle beklendiği gibi, hayal edildiği gibi olmadı. Müttefiklerin Türk kromuna ihtiyaçları yoktu. Çünkü onlar daha ucuz fiyatlarla Bolivya, Arjantin, Kanada ve Avustralya'dan temin edebiliyorlardı. Türkiye yine de İngiltere'nin krom konusunda ciddi ciddi uyarmaktan geri durmadı. Sözü ya siz alırsınız ya da savaş patladığında Almanya'ya satmamıza ses çıkarmazsınız noktasına getirdi. 3 Eylül 1939'da Almanya'ya savaş ilan eden İngiltere'nin ilk işi Ekonomik Savaş Bakanlığı kurmak oldu. Bakın burası önemli. Bakanlığın amacı Almanya'nın savaşı sürdürmesine mani olmak için tedbirler geliştirmek. Yani bir nevi Alman ekonomisini abluka altına almak, onu besleyen kaynakları kurutmak da amaçlar. Tam da bu noktada Alman silah sanayinin bel kemiğini oluşturan Türk kromunun değeri gün gibi ortaya çıkıverdi. İngiltere'nin Türk kromunu alacağına yönelik işaret belirince Türkiye Dışişleri Müsteşarı Numan Menemencioğlu'nu hemen Londra'ya yolladı.
Menemencioğlu Londra'da hükümet yetkilileriyle yaptığı müzakerelerde İngiltere'nin en az 200 bin ton krom almasında ısrar etti. Hani Almanya'ya 100 bin satıyorduk ya, fırsatı yakaladık. Hatta fırsatı bulmuşken bu satışın en az 10 yıl süreli olmasını istedi. Dahası sadece krom değil, onun yanında kurutulmuş meyve, tütün vesaire satın almasını da şart koştu. Laf aramızda Almanya ticaret anlaşmasını yenilemeyince o yıl satılması gereken tüm tarım ürünleri Türkiye'nin elinde kalmış ve yeni ürünler de kapıya çoktan dayanmıştı. Yani aslında biz de çok sıkışık durumdaydık. Fakat nalları dikerken kuyruğu dik tutuyorduk. İngiltere satışın 10 yıl süreli olmasına karşı çıktı. Çünkü onlar savaşın en fazla 2 yıl, hadi bilemedin 3 yıl süreceğini tahmin ediyorlardı ve uzun süreli taahhütlere girmek istemiyorlardı. Ayrıca kromu tek başlarına satın alacak güçleri yoktu. Bu yüzden uzun uğraşlarla Fransa'yı alıma ortak ettiler. Numan Menemencioğlu da şu 10 yıl süre meselesinde ısrarcı olmadı. Ama kurutulmuş meyve satışını anlaşmanın olmazsa olmaz şartı haline getirdi. İngiltere 2 milyon sterlin tutarındaki bu alımı da mecburen paketin içine dahil etti. Yalnız onların da şartı kromun Norveç, İsveç gibi Alman işgaline uğraması muhtemel üçüncü ülkelere satışının kesinlikle yasaklanmasıydı. Türkiye de bunu kabul etti. Artık yeni bir dönem başlıyordu. 8 Ocak 1940'ta 2 yıl süreli Krom Anlaşması imzalandı. Türkiye yılda en az 250 bin ton krom verecekti. Bunun %75'ini İngiltere, %25'ini Fransa satın alacaktı. Karşılığında ise para ödemesi yerine silah satılacaktı. Yani yine takasla çalışılacaktı. Buna clearing sistemi deniyordu. İşler yolunda görünüyordu. Görünmesine de Türkiye gizli müttefiklerine kavuşmuş, Almanya tarafında yer almayacağını da hafiften belli etmişti artık. Bu arada beklenmedik bir durum ortaya çıktı. Almanlar 1940 baharında Danimarka, Norveç, Hollanda ve Belçika'yı teslim aldı. 14 Haziran'da Paris sokaklarında Alman askerleri dolaşıyordu. Unutmadan söyleyeyim. İngiltere hani şu Fransa'nın alması gereken %25'lik pay var ya, onu hemen Amerika'ya yükledi. Ama sorun aslında sadece bu değildi.
İngiltere Almanya karşısında tek başına kalmıştı. Amerika geniş silah yardımları yapıyordu ama henüz savaşa fiilen girmemişti. Savaş hızla Balkanları da etkisi altına aldı. 1941'in ilk 4 ayında Yugoslavya, Romanya, Bulgaristan ve Yunanistan Almanya tarafından işgal edildi. Artık Almanya Türk sınırına dayanmıştı. Daha kötüsü de vardı tabii. Ne Almanya ne de İngiltere'nin savaş tahminleri tutmamıştı. Az önce dedim ya İngiltere'nin tahmini en fazla 2 yıldı diye. Anlaşılan o ki Almanlar da farklı düşünmemişlerdi. Ama şimdi Afrika, Doğu ve Batı Avrupa tam bir mücadele sahasına dönüşmüş. Ülkelerin silah ve ham madde ihtiyaçları had safhaya çıkmıştı. 1939'da ticaret anlaşmasının yenilenmesine burun kıvıran Almanlar, Türkiye ile ticaret anlaşmasını uzatmadıklarını, İngiltere de anlaşmayı 2 yıl süreli yaptığına bin pişmandı. Daha savaş yeni başlıyordu ve Almanlar krom satışı konusunda Türkiye'yi sıkıştırmaya başlamışlardı bile. Türkiye ne kadar dolambaçlı yollara saparsa sapsın, Almanya'nın memnun olacağı tek şey krom satışının yeniden başlamasıydı. İngiltere Türkiye'nin dayanma gücünün kalmadığının farkındaydı. Eğer biraz daha direnirse Almanya'nın Türkiye'yi işgale girişmesi işten bile sayılmazdı. Bu arada Irak'ta askeri darbeyle yönetimi ele geçiren Raşid el-Geylani Alman taraftarıydı. Bu durumda Almanya ile Irak arasında doğrudan bir bağlantı kurulurdu ki bu da Almanların petrol kaynaklarına ulaşması anlamına gelirdi. Yani İngiltere için felaket olurdu. İngiltere bütün ince hesapları yaptıktan sonra Türkiye'nin Almanya'ya krom satışına göz yumacağını belirtti. 1941'de Türk-Alman Ticaret Anlaşması yenilendi ve Almanya'ya krom sevkiyatı başladı. 6 ay sonra da Türk-Alman Saldırmazlık Anlaşması imzalandı. Almanya yönünü Sovyetlere döndürdü. Türkiye krom satışı sayesinde Alman tehdidini kolaylıkla atlatırken İngiltere, Irak ve İran'ın Alman tehdidinden uzak kalmasına, Hitler'in Sovyetlere cephe açmasına için için seviniyordu. Ya.